Evet arkadaşlar, bugün size kısa bir bilgilendirme videosu çekiyoruz. Bakın şöyle iki tane kalem attığımız ama tek kalemin kapatacağı bir aşımız var. Ne diyorduk? Bu iki tane kalem atıyorduk. Bu aşılarda yara yerini kapattıktan sonra bir tanesini kısıyorduk, bir tanesine yol veriyorduk. Bakın bir tanesine yol verdik, bir tanesini kıstık. Bu sene üzerinde cevizi vardı. Muhtemelen ceviz de olgunlaşmıştır artık. Cevizini koparıyoruz. Aslında yani sene başında da biz bunu yapabilirdik. Bakın Ömer, biraz yakından alabilir misin? Komple kapattı burayı. Artık şu kalemin hiçbir esprisi kalmadı arkadaşlar. Bu kalemi buradan dibinden alıyorum. Bu şekilde. Daha şurayı sıfırlayalım. Evet. Kalemin bir tanesini kısıyorduk. Bir tanesine yol veriyorduk. Yara yerini kapattığı zaman da tamamen ikinci kalemi alıyorduk arkadaşlar. İkinci kalemi de aldık. Ağacı tek gövde halinde büyütmek istiyorduk çünkü. Tek gövde haline getirdik arkadaşlar ağacımızı. Daha bu sene ceviz bile verdi. Bakın burada da bir cevizi var. Bir tane de burada bir cevizi var. Cevizimiz Chandler. Bakın şöyle Chandler'ın, Ömer şurayı alabilirsen, klasik özelliği şöyle çift dal yapması. Şuradan anlayabilirsiniz Chandler'ı. Böyle klasik çift dal yapar. Şöyle. Kalemimizin bir tanesini kısmıştık. Bir tanesine yol vermiştik. Yarayı kapattı. İkinci kalemi de aldık. Ağacı tek gövde haline getirdik arkadaşlar. Hepinize bol aşılı günler.